Evet, Brestskaya Krepost, yani bu savaşın alanına geldik. Oranın kapalı alandaki müzesine girdik. Burada bayağı bir savaştan kalan mühimmat var. Şurada bir saat, savaşın başladığı esnada zaten bomba darbını yemiş ve durmuş. Saat 3'e 5 kala gece. Bu şekilde müzeyi arkadaşlarımıza gezdiriyoruz. Ben Uğur Kılıç. Kursiyer arkadaşlarımızı gezdiriyoruz. Burada savaştan kalan otomatik tüfek. Tahmin ediyorum bu uçak savar. Evet. Arkadaşlarımız böyle geziyorlar. Burada şu Alman askeri, Alman askerinin kıyafeti o dönemde. Burası savaşın olduğu bu Brest bölgesinin minyatürü yapılmış. Tabi cam ekran altında olduğundan yansıma yapıyor. Burasının etrafı nehirlerle çevrilidir. Bu da Rus askerinin kıyafeti o dönemlerde, savaşın olduğu dönemlerde. İlerleyelim. <clears throat> Arkadaşlarımız geziyorlar. Evet, burada yine savaştaki o zamanın silahları. Evet arkadaşlar, onları ben size söylerim. Video kaydındayız şu anda. Video kaydı alıyorum. Filmi bir kere daha seyrettiğinizde hafızanızda tutarsınız. Evet arkadaşlar, zaten Brestskaya Krepost filmi. Brestskaya Krepost filmi bu şekildedir. Işıklı bir yerde tutalım. Çünkü atmosfer karanlık olduğundan dolayı evet bu şekilde Brestskaya Krepost alıp izlemenizi öneririm. Videoları da bu şekil 2-2,5 dakika yapıp 3-4 video yapacağız. Çünkü sosyal paylaşım alanlarında yükleyebilirim diye. İzleyen ve paylaşan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.